Bana en eskisini çıkar, en eski.
En eski bak.
En eskisi kahverengi biliyorum. Ay. Ay ama. Anneme bak. Kız ne kadar asiymişsin, ne kadar ayağındaki pis şeylere bak, pis pis şeyler.
Ne yaptım? Bottu be.
Botlar bok içinde.
Ne boku be.
Vallahi bak.
Sen nerede?
Pislik içinde.
Nerede? Aa.
Böyle moda mıydı giyinmek?
Ay tabii Bulucin.
<laughs> Anne botlarını şimdi pisliğini görmüyor musun?
Ne bileyim ben. Dikil bahçe orası çamurluydu herhalde.
Ha, kendi asi. Demek ki bir asilik var sende.
Yok.
Yok muydu öyle asi evden kaçma?
Aa, Allah muhafaza. Bak benim ben. Cavide alam annem.
Ay biliyorum bu fotoğrafı.
Annem Sabahat. Bak bu da benim ben.
Sende de.
Kadıköy'de balkonda.
Ay. Ah.
Burada 3 yaşındayım.
Anneannemin güzelliği.
Ya onun güzelliği hiç kim o hedilemeler gibi aydın.
Baksanıza şu güzelliğinize.
Tabii nişanlık o.
Ay nişanlık mı?
Pembe dantel de güzel bir şey yok o zaman.
Anne bu...
Kaçak geliyordu, kaçak gittik aldık.
Aa, bakar mısın?
İpek dantel.
Bütün özel mi dikildi?
Tabii Lale'de bir kadın özel.
Babamınkiler de değil mi özel? Ay, baksana.